Bunlar da beni kekliyorlar ya. Şurada mı dursam, şurada mı dursam?
Gibi bir şey değil. Size eziyet eden o adamı çok yakında öldüreceğim. Mahalleli Mehmet'i çok seviyor. Ama Mehmet'in evde sıkıntıları var. Abi bir tane hoca tuttuk. Hocaya para yetiştiremiyor. Ama ağı görüyor musunuz? Ve biri koşarak oradan uzaklaşıyor. Ve olayları tetikliyor. Ama esas hedef bu değil. Kim olursa olsun. Bu sizin ölüm fermanınızı imzalar. Sizi hedefe koyar ve kiralık katil bulmaya başlar. Selam dostlar. İlk kırk sekiz saate hoş geldiniz. Yeni bir bölümle karşınızdayız. Sizlere İzmir'de gerçekleşmiş olan bir cinayet
Eşref Rüya izlemeye gitmişlerdi ondan.
olayından bahsedeceğiz. Olayda her şey var. Ne ararsanız var. Dikkatinizi çekecektir, ilginizi çekecektir. Aslında bunlar tabii ki kötü konular ama biraz da insanların örnek alması
Etiketlenenlere tamam, videodan sonra bakacağım etiketlenenlere.
açısından bence çok değerli konular. Kötü örnek ama tedbirlerimizi almamız açısından gerçekten önemli. Hadi başlayalım. on Nisan iki bin yirmi dört Ramazan Bayramı'nın ilk günü arkadaşlar. Sabah saat sıfır yedi İzmir Bayraklı ilçesi Postacılar Mahallesi'nde aracının içerisinde, kamyonetinin içerisinde uyuyan Mehmet Akgül dışarıdan birinin gelerek ateş etmesi sonucu kafasının, mahsunda gösterelim hemen, kafasının sol bölümünden, arka bölümünden, şu bölgeden bir adet arkadaşlar mermi isabet etmesi sonucunda yaralanır. Hemen olay yerine sağlık ekipleri gelir ve özel bir hastaneye kaldırılır. Kaldırıldığı hastanede kurtarılamayarak vefat eder. Mehmet Akgül kimdir arkadaşlar?
Seni Eşref'e satacak değiliz. Eyvallah.
Mehmet Akgül on kardeşten oluşan büyük bir ailenin en küçüklerinden biridir Mehmet Akgül. Türkiye'de yaşar, İzmir'de yaşar. Diğer dokuz kardeş, bunların içerisinde dördü kız. dokuz kardeşin hepsi İngiltere'dedir arkadaşlar. Tüm yatırımlarını toplamış oldukları
Ay beni kan tutuyorum. Tuna ya sen ne kadar delikanlı bir erkeksin öyle. <clears throat> Binayı rahatlıkla. Ne konuşuyorsunuz anlamadım şu anda, neyse.
Tüm paraları Mehmet'in hesabına yatırırlar ve Mehmet bu paraları yatırıma dönüştürür. Ne yapmıştır Mehmet? Yaklaşık yüz otuz tane İzmir'de, İstanbul'da, büyük illerde daireler satın almıştır. Hepsi on kardeşindir. Ama hepsi Mehmet'in üzerinedir. Bunun yanında araziler satın almıştır. Bunun yanında e, iş kurmuştur. Ayakkabıcı toptancısıdır. Aynı zamanda inşaat işlerinde de uğraşır Mehmet Akgül. Böyle bir iş adamı ve parasını helal yollardan kazanan, bu kadar büyük mal var, bu kadar büyük paraları var. E bunu bu kadar şeyle yapabilir mi? Yapabilir arkadaşlar. dokuz kardeş İngiltere'de otuz üç yıldan beri çalışıyorlar ve bütün birikimlerini kardeşine yolluyorlar ve kardeşim bunları yatırıma çeviriyor. Gerçekten kırk altı yaşındadır Mehmet ve bunların hepsini olduğu gibi yatırıma çevirmiştir ve işleri iyi gidiyordur. Mehmet Anıl Akgül'le evlidir ve bir tane on yedi yaşında oğlu vardır. Ama o gün, yani on Nisan iki bin yirmi dört günü, bir de Ramazan bayramının ilk günü arkadaşlar. Adam sokağına gelmiş, kendi bu Postacılar Mahallesi'ndeki evine ve iş yerine çok yakın bir yerde aracın içinde, demek ki uyukladı. Sabahın yedisi ya bir iş yaptı, bir yerden geldi. Arabanın içinde uyuklarken birisi gelip dışarıdan camdan ateş ediyor ve dediğimiz gibi kafasından vurulmak suretiyle ölüyor. İnanılır gibi bir şey değil. Komşuları, arkadaşları, mahalleli Mehmet'i çok seviyor. Çok sakin bir adam. İşinde gücünde gider. Vardır ya böyle rutin hayatında işinde gücünde olan insanlar. Kimseye zararları yoktur. Mehmet de onlardan biri arkadaşlar. Ama Mehmet'in evde sıkıntıları var. İşiyle, arkadaşlarıyla hiçbir sıkıntısı yok. Ama evde bir sıkıntısı var. Eşi Anıl Akgül'le bir sıkıntısı var arkadaşlar. Eşiyle yıllardan beri sürekli husumet halinde. Ve evlilik artık bitmiş. Bununla ilgili eşine olaydan yirmi gün önce boşanacağını söylüyor ve olayları tetikliyor. Küçük bir analiz yapmak isterim müsaade ederseniz. Arkadaşlar bakın, üzerinizde ne olursa olsun, ne kadar mal varlığınız olursa olsun, bunu dillendirmemek çok önemlidir. Ben daha önce Fulya ile yaptığımız Fox T V'de bir program yapmıştık. Fulya ile Umudun Olsun. Orada Antalya'da bir konu işlemiştik. O konuyu size anlatacağım. Çok ilginçti ve cinayeti orada biz çözmüştük arkadaşlar. Orada da bir kadın, yaşlı bir kadın bir falcıyla iletişime geçiyor ve evlerini kadına, falcıya veriyor ve ölüm fermanını imzalıyor. Burada da Mehmet'in üzerinde olan yüz otuz daire bu olaylar çemberini Gözümüzün önüne getiriyor ve artık Mehmet Akgül bu çemberin içerisine girmiş oluyor arkadaşlar. Anıl Akgül ona boşandığını söylediği, Mehmet'in Anıl'a ben senden boşanacağım dediği yirmi gün öncesinden sonra planlamalar hızlanıyor. Anıl Akgül arkadaşlar iki bin yirmi üç yılından beri de İzmir Büyükşehir Belediyesi'nde işçi olarak çalışan Roşat Kızılban'la sevgili arkadaşlar. Bu sevgililiği herkes biliyor. Ne demek bu? on yedi yaşındaki oğlu bile biliyor. Mahkemede verdiği ifadede oğlu Anıl Akgül'ün Rojat Kızılban'la beraber uyuduğunu bile söyleyebiliyor mahkemede. Mahkeme kayıtlarında var bu. Ondan sonra arkadaşlar böyle bir tablo var ortada. Geriye dönelim. Mehmet Akgül'ün vurulduğu güne dönelim. Mehmet vuruluyor ve biri koşarak oradan uzaklaşıyor. Ama kim olduğu görülmüyor. Bundan sonra arkadaşlar polis bununla ilgili çalışmaya başlıyor. Yaklaşık otuz kamera üzerinden çalışmalar yapılıyor ve saatlerce görüntüler izleniyor ve bir şeyler bulabiliyorlar. Ama çok net değil. Çok net olmayan şeyler. Ve daha sonra mahalleye o saatler arasında, çünkü sabah saatleri çok araç trafiği yoktur biliyorsunuz değil mi? Sabah erken saatler, bir küçük bir mahallede oturduğunuzu düşünün. Sabahın beş ile yedisi arasında böyle çok fazla hareketlilik olmaz. Bölgeye o saatler arasında giren araçlara baktıklarında Rojat Kızılban'ın aracının oraya girdiği tespit ediliyor. Ve yanında Gültekin Uslu diye biri daha var. İkisi beraber arabayı çekiyorlar. Arabayı çektikten sonra Gültekin Uslu arabadan iniyor. İndikten sonra o bölgelerde dolaşıyor ve polis için şüpheli bir durum bu. Ondan başka o bölgede gezen yok sabah saatlerinde ve her ikisi de gözaltına alınıyorlar. Bu olayda sizin bir etkiniz olabilir mi diye. Tabii kamera görüntülerinde de Gültekin Uslu'nun kıyafetleri, yürüyüş biçimi çok net olmasa da benzerlikler bulunuyor. Daha sonra her ikisinin telefonuna da açtırıyorlar telefonları. Açtırdıklarında bir bakıyorlar ki Rojat'la Anıl Akgül aralarındaki birbirlerine hitap şekilleri şöyle. Rojat Anıl'ı ruhum diye kaydetmiş. Yani Mehmet'in eşini. Anıl ise Rojat'ı kocacığım diye kaydetmiş arkadaşlar. Ve konuşmalarda birbirleriyle yazışmalarında sevgililiğin ötesine geçmişler. Ve hemen Anıl Akgül de gözaltına alınıyor bundan sonra. Anıl Akgül gözaltına alındıktan sonra şöyle ifadesinde, diğerleri hiçbir şekilde olayı kabul etmiyorlar. Fakat Anıl Akgül ifadesinde şunu anlatıyor arkadaşlar. Diyor ki olaydan diyor yirmi gün önce Biz diyor Rojhat'la konuştuğumuzda size eziyet eden o adamı çok yakında öldüreceğim dedi bana diyor. Bunu dedikten sonra bu olayın içinde bu olayın örgüsünü anlatmaya başlıyor. Rojhat bana diyor, dedi ki hayatım hiç canını sıkma, biz Gültekin'le konuştuk, Mehmet Akgül'ü takibe aldık. Bugün de takibi yapacağız. Sen orada kal, pazartesine kadar da dönme, benimle olan tüm yazışmalarını da sil. Bizim aramızda hiçbir şey olduğunu kimse tespit etmesin diye. Bu da Rojhat'ın telefonunda çıkıyor arkadaşlar. Tabii daha sonra Anıl bu olayları hepsini anlatıyor. Neler oldu, nasıl oldu, bunların hepsini anlatıyor. Ve mahkemeye çıkarılıyorlar. Çıkarıldıktan
<clears throat> Büyük orospu çocukluğu bu arada.
sonra Anıl Akgül imza karşılığı serbest bırakılıyor. Rojhat ve Gültekin tutuklanıyor. Hemen Cumhuriyet Savcısı buna itiraz ediyor ve bir gün sonra Anıl Akgül tekrar gözaltına alınıyor ve tek, o da tutuklanıyor arkadaşlar.
Bir şey diyecek. Oha!
Şimdi buraya kadar olan bir soruşturmaydı.
İyi dedin onu.
Soruşturmanın içinde
Düşündüm yani hani dedim çok fazla sustum izledim ya bir şey <laughs> söyleyeyim. Var izlediğimi anlasınlar hani burada olduğumu bilsinler diye ondan.
bunlarla ilgili polis, kolluk her türlü çalışmayı yaptı.
<laughs> Çok ani geldi bir anda.
Ama ağı görüyor musunuz? Şimdi ailenin diğer fertleri tabii kardeşleri öldükten sonra İzmir'e geliyorlar.
Benim boğazlarım şişiyor.
İzmir'de onların ifadelerine göre kardeşlerinden biri şunu söylüyor arkadaşlar.
Haykırdım. Yok güzeldi güzeldi.
Mehmet'in abisi. Mehmet bana dedi ki diyor, abi bir tane hoca tuttuk. Hocaya para yetiştiremiyorum. Hoca dedikleri de arkadaşlar Rojhat Kızılban. Eşi onu çocuğunun hocası diye tanıtmış ve sürekli Mehmet'ten aldığı paraları Rojhat'a veriyor.
Genelde oluyor ama yani.
Aynı zamanda ona da yardımcı oluyor.
Vay şerefsiz adi.
Ama esas hedef bu değil.
Kocasından alıyor, sevgilisine veriyor. Oğlum siz ne biçim insanlarsınız lan? Vay şerefsiz adiye bak ya.
Esas hedef bu değil. Rojhat Gültekin'le anlaşarak bu şahsı öldürtmek istiyor. Ve planlıyorlar bunu. Bunları nereden anlıyoruz? Rojhat'ın ve Gültekin'in telefonlarında bakın size birkaç tane mesaj okuyacağım. Neredeydin gözünü seveyim, boş işlere koşma. Kardeşini bekle, halledelim işlerini sonra kafana göre. Bunu Rojhat Gültekin'e söylüyor arkadaşlar. Boş dolaşma diyor.
İşleri hallet, sonrası bende demeye çalışıyor. Anladınız mı? Bunu ima ediyor. Gültekin de Rojat'a sözüm söz, bedeli ne olursa olsun diye cevap veriyor. Artık herkes bu konuya hazırlanmış. Ölüm olayı gerçekleşecek. Sonra Rojat Gültekin'e eyvallah kardeşim, benim de sözüm söz, hallet şu işi, gerisi bende diyor. Artık iş bitmiş, tezgah kurulmuş ve olayın olduğu on Nisan iki bin yirmi dört günü Gültekin Uslu ifadesinde şunu anlatıyor arkadaşlar. Geldik Rojat'ın arabasıyla beraber mahalleye geldik. Mahalle dediği Postacılar Mahallesi'ne geldik. Arabadan indim, çok serhoştum. Hatta diyor çıkınca birkaç bir şeyler daha içtim.
Mertcan Bardağı sağ ol.
Yürümeye başladım. Bir baktım ki Mehmet'in kamyoneti duruyor.
Bakarız şimdi.
Mehmet de içeride uyukluyor. Şaka olsun diye belimden diyor yedi altmış beş silahımı çıkardım. Camına vurdum. Uyuyor ya, camda kapalı. O da böyle bir baktı diyor. Şaka yaptım diyor. Yürüdüm gittim diyor. Aradan bir dakika sonra kollukta verdiği ifade arkadaşlar. Aradan diyor birkaç dakika sonra silah sesi duydum. Benim olayla ilgim yok diyor. Ama mahkemede de şunu söylüyor. Bakın şimdi aradaki ifade farklılığına var. Mahkemede verdiği ifadede de artık yargılama başladı. Yani kovuşturmaya döndü. Bu soruşturmadaki ifadesi, yani kolluktaki ifadesi. Şimdi kovuşturmada, yani tutuklandıkları mahkemede, ikinci mahkemede verdiği ifadede de şunu söylüyor. Ben diyor geldim, Mehmet uyuyordu. Daha önceden de ben Mehmet'i tanırım. Gazinolarda falan birkaç yerde tanıştık. Selam veririz birbirimize diyor. Ama diyor geldim uyuyordu diyor. Cama vurdum diyor. Açtı camı, sen kimsin dedi diyor. Ben de kızdım diyor, yürüdüm gittim. Peki hakim diyor ki niye diyor ilk ifadende böyle dedim. Ben öyle bir şey demedim diyor. Atıyor gidiyor. Şimdi her biri
Aynen kanka.
arkadaşlar olayı
Yani yorum bile yapamıyorum ya. Olayın saçmalığında adam gerizekalı. Gerizekalı yani.
kabullenmiyorlar.
Aynen gerizekalı.
Tabii ki kabullenmeyeceklerdir ama burada Rojat Kızılban Gültekin Uslu'ya beş yüz bin T L anlaştığı tespit ediliyor. Fakat Gültekin Uslu'ya bu parayı da vermediği görülüyor. Şu an için para da verilmemiş durumda. Burada Anıl Akgül'ün söylemiş oldukları ve telefonuna bakıldığında görülen şeyler çok konuyu açıklayan şeyler aslında arkadaşlar. Mesela Anıl internette yapmış olduğu aramalarda mal varlığını nasıl ele geçirebilirim?
Nasıl ortak olabilirim? Hep bunlar üzerinden aramalar yaptı. Yani işin örgüsüne baktığımızda gördüğünüz gibi bir ihanetle başlayan Anıl ve Rojat'ın ikisinin bir aşk yaşayarak Mehmet'in mal varlığının üzerinde çok fazla olması, ama tek onunla, ona ait değil, bütün kardeşlerin malı ama sadece Mehmet'in üzerinde. Biz bunu öldürürsek bir iddia daha var. Bu iş bittikten sonra Gültekin Uslu'ya iki tane de daire vereceğini söylüyor Rojat. Bu bir iddia. Bu abisinin iddiası. Mehmet'in abisinin iddiası. Böyle bir kurguya giriyor ve netice itibariyle ölüm fermanını Mehmet Akgül'ün üzerine yaparak Mehmet Akgül'ün ölüm fermanını imzalıyor. Bütün aile. En başta buna eşi dahil oluyor. Eşi mesela Mehmet ona yirmi gün önce boşanalım demeseydi, senden boşanmak istiyorum. Çünkü bunları oğlu bu kadar net bildiğine göre Mehmet'in bunu bilmemesinin imkanı yoktu. Ve bununla ilgili başına mutlaka bir şey gelebileceğini o da anladı. Ve sonunun geldiğini anladı bana göre. Ama bunların o an içerisinde, bu üçlünün o an içerisinde hemen tuzakları kurup bu işi bitirebileceğini belki de bu kadar hızlı tahmin etmiyordu. Şimdi bir cinayet olayından bahsettim size ilk kırk sekiz saatte. Tabii ki buradan çıkarılması gereken çok önemli dersler var. Yani kim olursa olsun, belki bana kızabilirsiniz bilmiyorum ama
Sana plak göndermek istiyorum. Nasıl göndereceğim? Berkay teşekkür ederim. Ee, yani teşekkür ederim. Gerek yok. <laughs> Zahmet etme, düşünmen yeter.
bazı şeyleri herkese dillendirmeyin arkadaşlar. Kim olursa olsun. Hele böyle üzerinizde büyük miktarda mal varsa bunu kimseye anlatmayın. Bu sizin ölüm fermanınızı imzalar. Herkes böyledir anlamında demiyorum. Lütfen burayı yanlış anlamayın. Ama kötü niyetli dostlarınız, akrabalarınız, eşiniz, dostunuz varsa sizi hedefe koyar ve kiralık katil bulmaya başlar. Lütfen bu sözümü unutmayın. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, yeni yayınlarımızda buluşmak üzere. Lütfen.
Görüyorsun değil mi ya? Aşık olan evleniyor. <clears throat> Sonra seni aldatıyor. Sonra gidiyor senin paranı başkasına yedirtiyor. Büyük şerefsiz. <clears throat>
Enteresan bir konumuz var bugün. Normalde Enes Batur'un sürekli yaptığı her hareket
Yayın niye bu kadar